Al Mahmut, bunlar bir süre misafirin olacak. Geç.
Bak hele.
Geç geç.
Biz gelmezsek bunların eti senin gemiği itlerin olsun ha.
Siz kafanızı yormayın kardeş. Sağ salim gidin, gelin inşallah.
İnşallah abi, inşallah.
Baba. Kaşmerler sizi. Öyle filan etmesi değil oğlum.
Sakin ol Mahmut. Bizim seninle bir işimiz yok.
Senin benimle işin yok da benim seninle işim var kahpe. Yiğitlik yapıyordunuz oğlum.
Bize zarar vermeyeceklerine söz verdiler.
Dua edin. Sağ salim gidip gelsinler. Yoksa sizi götünüzden işleteceğim lan.